İki sorum var. Bir tanesi şu. Ee, iki bin bir yılından sonra işte güçlü ekonomiye geçiş programı ve hep şunu dedi. Kemal Derviş programı yazdı. A K P de bunu uyguladı. Yani bu işin mimarı, her şeyi Kemal Derviş olarak sunuldu. Bir kere bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sonuçta iki bin birden sonra iki bin ikide Kasım'da seçim oldu. A K P iktidarı geldi ve on üç yıldır da bir iktidar var. Ama bakıldığı zaman aa onu Kemal Derviş yapmıştı deniyor. Bu nasıl bir yorum karşılıyorsunuz?
Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yani Kemal Derviş saygı duyduğum, değer verdiğim bir insan. Ee, ve kendisine Allah razı olsun. Yani daha doğrusu bu ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde emeği geçen bütün herkese teşekkür, yani biz hepimiz e, şükran borçluyuz. Şimdi e, bence maharet programda değil. Şimdi AK Parti hükümetlerinden önce on yedi tane I M F programı yapılmış. Yani bin dokuz yüz ellilerin sonundan iki bin ikiye kadar on yedi ayrı I M F programı yapılmış. Ve bu programların hiçbirisi tamamlanamamış ve arzulanan sonuçlar alınamamış. Yani işte enflasyonun düşürülmesi, borç sürdürülebilirliğine ilişkin diyelim ki kaygıların giderilmesi vesaire vesaire bir sürü. Şimdi maharet burada programın uygulanmasındadır. Bu birinci husus. Yani programlar genelde I M F programları da büyük oranda I M F tarafından empoze edilir. Açık konuşayım. Yani biz iki bin sekiz iki bin dokuzda I M F ile bir program yapamadıysak, ki biz istiyorduk yapmayı bu arada, onu da söyleyeyim yani. Çünkü hani önümüzü göremiyorduk. Bir küresel kriz var, ne olur ne olmaz bir sigorta görevini görsün diye samimi bir şekilde ben o zaman müzakere ediyordum I M F'den sorumlu olarak. E, yapamadıysak onların e, takındığı tavırdan, empoze etmeye çalıştıkları şablondan kaynaklandı. Yoksa daha ortak bir zemin olsaydı belki bir program bile yapmış olurduk. Sonradan anlattığım gibi biz farklı şeyler uyguladık. Şimdi e, ben e, iki bin birde hazırlanan program çok değerli unsurlar var, çok önemli unsurlar var. Ama bunları hayata geçiren AK Parti hükümetleri olmuştur. Esas maharet burada. Ayrıca biz daha sonraki yıllarda e, o programı derinleştirdik, genişlettik. Yeni unsurlar kattık. Yani o tür bir yaklaşım siyasi bir yaklaşımdır. Yani o program kötü bir programdı, biz her şeyi yaptık demek de bir siyasi yaklaşımdır. Efendim geldiler, programın üzerine kondular, ne güzel. Bu tamamen siyasi bir yaklaşımdır ve doğru bir şey değil, doğru bir argüman değildir. Şimdi mesela iki bin sekiz iki bin dokuz yılında dünyada bir finans krizi yaşandı. Büyük bir kriz yaşandı. Yani son bazılarına göre son altmış yılın, bazılarına göre bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından bu yana, yani son seksen yılın en büyük krizi yaşandı. O krizde dünyada binlerce banka battı. Sadece Amerika'da dediğim gibi beş yüzün üzerinde banka battı. Türkiye'de ise tek bir bankaya bir kuruş milletin parasını kurtarmak için harcamadık. Çünkü banka batmadı. Niye? Bakın iki bin sekiz iki bin dokuz sonrası Avrupa'da yapılan stres testleri, yani bankacılık sektörü stres testlerini AK Parti iki bin altıda uygulamaya başlamış. iki bin on ve sonrasında e, küresel finansal mimariye ilişkin alınan bazı tedbirler, örnek olarak bankaların aldığı riske orantılı olarak ilave sermaye talebini biz yıllar önce uygulamışız. Demişiz ki bankalara, siz daha fazla şube açmak istiyorsanız, yani büyümek istiyorsanız normal sermaye yeterlilik oranı yüzde sekiz ama biz yüzde on iki isteriz demişiz. Şimdi bakın bunlar, bunlar iki bin birde yok. iki bin birdeki programın bunların hiçbirisi parçası değil. Ama bakın bizim o dönem attığımız ilave adımlar, basiretli yaklaşım ne yapmıştır? Bizim iki bin sekiz iki bin dokuzdaki küresel krizden bankacılık sektörü anlamında söylüyorum. Yani hiçbir hani ciddi etki olmadan atlatmamıza sağlamıştır. Türkiye'yi daha dirençli hale getirmiştir. Daha dayanıklı hale getirmiştir. Niye? Çünkü o ikinci nesil diyebileceğiniz bir takım adımlar atmışız, reformlar yapmışız, tedbirler almışız. Bunun benzeri size otuz tane tedbir anlatabilirim. Onun için yani ben Sayın Derviş'in, o günkü hükümetlerin tabii ki hakkı da yenmesin, zor şartlar altında mecburen bir takım reformlar yapılmış. Fakat uygulayamadıkları için erken seçime gitmişlerdir. Koalisyon olduğu için, uygulayamadıkları için erken seçime gitmişlerdir. Halkımız da tabii ki o kriz sonrası dönemde ve bunların bu işi götürememesini görmüş ve AK Parti o zaman çok güçlü bir yetki vermiştir. Ama AK Parti de o güçlü yetkiyi e, samimi bir şekilde programı uygulayarak, başarılı bir şekilde uygulayarak, yani I M F programlarını başarılı bir şekilde uygulayıp nihai noktaya getiren tek hükümet AK Parti. I M F tarihine baktığınız zaman.
Peki bir de şunu merak ediyorum. iki bin bir krizinde işte bu meşhur anayasa fırlatma hikayesi. Yani sizin de az önce üstüne basmadan söylediğiniz şey. Yani Krizi son damla mıydı, tetikledi mi, yoksa hakikaten dünya baktığı zaman ya Türkiye Cumhurbaşkanı zaten koalisyon hükümeti problemli falan böyle bir şeyler mi tetikledi? Yani dışarıdan gelen de bir etki oldu mu? Yani bir anayasa fırlatmanın bedeli bu kadar ağır olur muydu yoksa anlattığınız şey mi? Yani bununla ilgili çarpıcı bir şey bekliyorum sizden.
Şimdi, şimdi genelde bardağı taşıran bir son damla olur. Yani işte doksan dörtte temeller sağlam olsa bir kredi derecelendirme kuruluşu kalkıp Türkiye'nin notunu bir kademe indirdi diye bir kriz çıkar mıydı? Yok. Ama temeller yani sağlam değilse, yanlış politikalar uygulanıyorsa o zaman o sadece bardağı taşıran son damla olur. iki bin birde de aynı şey. Ha tabii şu bir gerçek yani şimdi bir ülkenin başbakanının bir toplantıdan çıkıp işte devlet krizi var demesi e, yani <laughs> tabii ki ciddi bir hani güven bunalımını tetikleyen bir tabii ki durum. Ha, onu görmemiz lazım. Yani orada bir siyasi boyut var. Ama siyasi boyut kısmen işte koalisyon yapısı ama daha önemlisi o doksan dokuzda koalisyon hükümetine tasarlanan, dizayn edilen I M F programının koalisyon hükümetince gereğini yerine getirmemesi. Yani burada biz çıkıp Sayın Sezer'i, işte efendim I M F'yi suçlama, ya bu hiçbir zaman o sorumluluğu e, ilgili yani koalisyonun ilgili unsurlarından kesinlikle e, alıp götürmez. Yani bir sorumluluk var, ortak bir sorumluluk var. Ama sonuçta e, yani temeller sağlam değilse en ufak rüzgarda siz bir uçtan, yani bir duvardan bir duvara gidip gelebilirsiniz. Ama temeller sağlamsa direnç yüksek olur. Bakın şu son döneme bir bakın. Yani Avrupa bizim en büyük ticaret ortağımız. altı yıldır büyük bir durgunluk içerisinde, büyük bir kriz içerisinde. Orta Doğu bizim en büyük ikinci ticaret ortağımız. Şu anda Orta Doğu'da kaos var. Rusya bizim ülke olarak en büyük ticaret ortağımız ve Rusya çok ciddi sorunlar yaşıyor. Petrol fiyatlarının düşmesi, işte komşusuyla olan problemler, Batı'nın ambargosu vesaire. Türkiye'de üç seçim geçirdik. Bir on yedi yirmi beş Aralık süreci var. Bir gezi provokasyonu var. Bakın yani iç ve dış bir sürü şok var. Yani tabiri caizse yani siz bir boksörseniz ve ringdeyseniz bir sürü yumruk yemişsiniz. Ona rağmen Türkiye ayakları üzerine durabilmiştir. Niye? Çünkü biz E, oturup Türkiye'nin karşı karşıya olduğu riskleri iyi değerlendirip ona göre politika oluşturmuştur. Ve bazen bu politikalar, bazen bu politikalar siyaseten maliyetli de olabiliyor. Geçen sene iki seçim yaşadık, popülizm yapmadık. Ve biz bütçe açığını milli gelire oran olarak yüzde sıfır nokta yediye düşürdük. iki bin on beşte bir genel seçim var. Çok kritik bir genel seçim. Yani biraz muslukları hani açalım. Biraz vatandaş memnun olsun, büyüme görsün. Yani geçici bir rahatlama olsun denilebilirdi. Tam aksine biz geçen sene dedik ki biz bütçe açığını yüzde sıfır nokta yediden milli gelire oranı yüzde sıfır nokta beşe düşüreceğiz dedik. Ve bunun gereğini yaptık. Yılın ilk yarısında bütçe fazlamız var. Yılın ilk yarısında. Şimdi niye bunu yaptık? Çünkü Türkiye'nin bir cari açığı var. Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırma riski var, tehdidi var. Etrafımız bir ateş çemberi. Orta Doğu, işte Avrupa. Biz bu ülkenin bir sorun yaşamaması, bir sıkıntıya girmemesini siyasi menfaatlerimizden daha önceliklendirdik. Daha açık söyleyeyim yani. Ve biz bunun gereğini yaptık. Aksini yapsak belki geçici bir takım rahatlamalar olurdu. Ama biz o zaman şoklara daha çok maruz kalırdık. Şoklar karşısında çok daha büyük etkiler, çok daha büyük sıkıntılar yaşanabilirdi. Ve bu şoklar e, yani geliyorum diyenler vardır ve aniden yani kendi kucağınızda bulduğunuz sorunlar vardır. Şimdi yani işte diyorlar ki Türkiye'nin Suriye politikası bu sıkıntılar işte ortada. İyi de Rusya'ya komşusunu işgal etti diye biz mi söyledik yani? Yani örnek olarak. Şimdi onun için e, önemli olan hangi sıkıntılarla karşı karşıya olduğunuz değildir. Önemli olan o sıkıntıları yönetmedeki becerinizdir. O sıkıntıları e, yani et, yani ekonomiye yansımalarını, topluma yansımalarını, ülkeye yansımalarını minimize edecek yaklaşımlar içerisinde olmanızdır. Şimdi iki bin on, iki bin on bir Türkiye yaklaşık ortalama yüzde dokuz büyüyor. E biz şimdi aa ne güzel devam edelim deseydik muhtemelen e, yani önceki dönemlerden çok farklı, hani bir miktar farklı olsa da hızla biz e, duvara doğru gidecektik. Ha ne yaptık? Biz dedik ki bu sürdürülebilir bir hız değildir. Bizim bunu biraz daha makul bir düzeye çekmemiz lazım ki ha ancak daha kapsamlı reformlarla Türkiye daha hızlı gidebilir.
Bugün geldiğimiz nokta bu. Bakın biz iki bin on üç iki bin on dört yılını çok kapsamlı bir reform programı hazırlayarak geçirdik. Niye? Umudumuz şuydu. Ya iki bin on beş iki bin on dokuz yılı arasında bir seçim olmayacak. Önümüzde dört yıl seçimin olmadığı bir dönem. Biz yine güçlü bir hükümet olarak yolumuza devam ederiz. Ve biz bu reform programını uygulayarak Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine yaklaşmasını veya o hedeflerin tutturmaya yönelik çabasını nasıl destekleriz? Biz böyle bir çalışma yaptık. Şimdi bu program duruyor. Ben tekrar ediyorum. Yani Türkiye ileride sıkıntı yaşamak istemiyorsa mutlaka ve mutlaka daha çok reform yapması lazım ve bu reformları sıkıntılar yani başlamadan önce yapması lazım. Yani kriz tetiklenmeden, krizler gelmeden ülkenin normal dönemlerde reform yapma kabiliyetini, siyasi iradeyi ortaya koyması lazım. Bizim çabamız bunu yansıttı, yansıtıyor. Sayın Başbakanımızın bu reform programını sahiplenmesini, açıklamasını ben çok takdir ettim. Sonuçta bizim yaptığımız teknik bir çalışma. Yani e, ve tabii ki reformların maliyeti vardır. Ama önemli olan ülkemizin daha yüksek büyüme patikasına, sürdürülebilir daha yüksek büyüme patikasına oturmasıdır.
Tam da bu noktada soruma geldiniz. Mesela iki bin bir iki bin ikide Kemal Derviş'i takip ederken hep şunu söylüyor. Türkiye'nin yüzde altı buçuk ortalama büyümesi gerekiyor. Yani aklıma o dönemden katı, takılmış bir şey. Baktığımız zaman yani Türkiye son on üç yılda yüzde dört buçuk beş seviyesinde falan mı büyüdü?
dört nokta sekiz, dört nokta dokuz diyor. beş diyebiliriz.
beş civarında büyüdü.
beş diyebiliriz. Evet.
Yani bir de şu söyleniyor Sayın Bakan. Hani Türkiye üretimde hani eskiden çok üretim odaklıyken bugün üretimden biraz daha çıktı gibi. İki tane şey var. Yani AK Parti iktidarları döneminde yüzde altı buçukluk büyüme yakalanabilir miydi? Yakalanmak mı istenmedi? Bir de üretim konusunda bir hassasiyeti e, çok güçlü değil mi?
Şimdi tabii bir takım algılar var, bir ta-, bazı da gerçekler var. Şimdi iki bin üç iki bin yedi dönemine bakarsanız, yani küresel kriz öncesi döneme bakarsanız, AK Parti hükümeti döneminde ortalama reel büyüme yüzde altı nokta dokuz. Yani baya baya iyi bir büyüme. iki bin sekizde bir kapatma davası var. Akabinde büyük bir küresel fırtına var, büyük bir küresel kriz var. iki bin dokuzda da devam etmiştir. Bu büyümeyi ciddi bir şekilde olumsuz etkilemiştir. Aldığımız doğru tedbirlerle iki bin on iki bin on birde Türkiye büyük bir çıkış yaşamıştır. Büyüme yüzde dokuza çıkmıştır. Fakat az önce de söyledim. En büyük ticaret ortağımız Avrupa'da bir kriz başlamıştır.
Orta Doğu'da büyük bir kriz başlamıştır. Savaşlar olmuştur. Kuzeyimizde kriz olmuştur, savaşlar olmuştur. Şimdi Türkiye'nin performansını bölgesel dinamiklerden, küresel dinamiklerden bağımsız olarak düşünürseniz bence yanıltıcı olur. Bu birinci husus. Yani e, çok açık ve net olarak küresel ekonominin büyüme performansı küresel kriz sonrası düşmüştür. Küresel kriz öncesinde dünya ekonomisi ortalama yüzde beş, beş buçuk civarlarında büyürken, örnek olarak iki bin yedi o civarlara gider. Sonrasında bu büyüme yüzde üçlere inmiştir. Bu çok yani Türkiye'ye özgü değildir. Yani bu yavaşlama. Şimdi biz önümüzdeki dönemde Türkiye'yi daha yüksek büyüme patikasına oturtmanın bir tek sihirli formülü olduğuna inanıyoruz. O da daha çok reformdur. Şimdi gelelim e, üretim meselesine. Şimdi genelde sizin az önce söylediğiniz veya ortaya koyduğunuz argüman sanayinin milli gelir içerisindeki payı ile ilişkilendirilir. Sanayinin reel fiyatlarla milli gelir içerisindeki payında önemli bir düşüş yok. Cari fiyatlarla bir düşüş var. Bu ne demek? Dünyada sanayi ürünlerinin fiyatları düşüyor demektir. Ve dolayısıyla ülke ekonomileri içerisindeki payı cari fiyatlarla düşüyor demektir. Çok fazla teknik detaya girmeyeyim. Biz üretimi, yatırımı, istihdamı ve ihracatı önceliklendiren bir hükümetiz. Hiçbir şekilde yani bu algının ben doğru olmadığı kanısındayım. Ama, ama çevrenizde olup bitenler sizin ne kadar üreteceğinizi, ne kadar ihraç edeceğinizi etkiliyor. Bu bir. İkincisi, genelde bu argüman işte inşaat sektörü çok e, ön plana çıkartıldı şeklinde bir argümanla birleştiriliyor. O da çok doğru değil. Yani bir şehir efsanesi. Bugün Türkiye'de iki bin iki iki bin on dört arasında inşaat sektörünün milli gelir içerisindeki payı yüzde dört ile beş arasında gidip gelmiştir. Şimdi siz bunu diğer gelişmekte olan ülkelerle, hatta Avrupa Birliği ortalamasıyla karşılaştırdığınız zaman çok büyük farklılıklar arz etmediğini görürsünüz. Yani çok büyük farklılıkların olmadığını görürsünüz. Ama Türkiye'de bir takım mega projelere e, karşıtlık üzerinden e, böyle bir algı var. Şimdi biz de kaynakların daha üretken alanlara aktarılması noktasındaki hassasiyetimiz var. Ve o nedenle e, çok ciddi teşvik e, Yani sistemleri geliştirdik. Uygulamaya koyduk. Yani şimdi bizim kesinlikle daha çok Ar Ge, Ar Ge'nin ticarileştirilmesi, ürüne dönüştürülmesi. Bu Türkiye için önemli. Ama bu konuşulması kolay, yapılması zor bir husustur. Bu ta sizi temel eğitime götürür. Ondan sonra mesleki eğitime, ondan sonra yüksek eğitim. Ve biz bakın şu anda topladığımız her yüz liralık verginin yirmi üç lirasını eğitime harcıyoruz. yirmi bir lirasını sağlığa harcıyoruz. Ar Ge harcamalarının milli gelir içerisindeki payı ikiye katlandı. Ama bir ikiye daha da katlanması lazım. Bunun için çok ciddi teşvikler var. Onun için e, bizim bu yirmi beş sektörel yani yapısal dönüşüm programına bakarsanız aslında temelde Türkiye'nin sorunlarının iyi bir şekilde tespit edildiği ve bir kısmının ikinci, üçüncü nesil bir takım tedbirlerle, reformlarla, mikro reformlarla e, önümüzdeki dönemde e, giderilmek üzere, yani çöz, e, sorun çözmek üzere bu programı hazırladığımızı göreceksiniz. İnşallah önümüzdeki dönemde bir hükümet kurulur. Güçlü bir hükümet olur. Ve bu güçlü hükümet yani bir gün sonrasını değil, Türkiye'nin on yıllık yani sorunlarını, daha doğrusu geleceğini kurgulayarak güçlü bir şekilde reform yaparak yoluna devam eder. Bu ülkede kim taş taş üzerine koyarsa Allah kendilerinden razı olsun. Türkiye doksan dört benzeri, iki bin bir benzeri krizleri yaşamak zorunda değildir. O dönemde de aslında bu krizler kaçınılmaz değildi. Yani küresel şoklar olacak, bölgesel şoklar olacak. Bizim kontrolümüzde değil. Ama biz evimizi düzene koyar, temellerimizi sağlam tutar, doğru politika çerçevesiyle yolumuza devam edersek, o şokların bize etkisi sınırlı olur, geçici olur. Yok biz yani oturup Türkiye'de popülizm yapar, ondan sonra reformları yapmaz. Türkiye'nin dış açığını, iç açıklarını yani bütçe açıklarını artırırsak o zaman dışarıdan şoklara bile gerek yoktur. Dünya güllük gülistanlık iken biz doksan dört, iki bin bir benzeri daha ne sorunlar yaşarız. Onun için Allah göstermesin. İnşallah önümüzdeki dönemde herkes daha basiretli bir şekilde oturup sorun çözme. Türkiye'nin e, kamu maliyesi çok sağlam bugün.
Yani eskiden var olan klasik e, hani e, borç sürdürülebilirliği kaygıları üzerinde bir kriz yaşaması ihtimali zayıftır. E, bir kur rejiminde de dalgalı kur rejimindeyiz. Dolayısıyla şoklar birikmiyor. E, yani bir stres olduğu zaman o strese hemen tepki veriyor ve e, o stres alınabiliyor. Yani bir fay hattı gibi değil. Yani böyle gerilim birikip birikip patlamıyor. Bu da önemli. Yani bu da korunması gereken. Ha, önümüzdeki dönemde Türkiye'nin karşı karşıya olduğu en önemli sorun nedir diye sorarsan, yani neden reform yapılmalıdır? Bir, Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka cari açığı daha sürdürülebilir, daha yönetilebilir bir düzeye çekmesi lazım. yüzde üçün altına çekmesi lazım. Enflasyonu yüzde beşin altına çekmesi lazım. Ve bunun için de reform yapılması lazım. Yoksa özel sektör üzerinden, yani tam söylemiyorum ama Asya krizi vari önümüzdeki dönemde sıkıntılar yaşanabilir. Çünkü cari açık demek Türkiye'nin dış yükümlülük biriktirmesi demek. Türkiye'nin dış yükümlülüklerinin, yani özel sektör eliyle de olsa borç yükümlülüklerinin artması demek. Şu anda öyle bir noktada değiliz. Yani bir herhangi bir kritik bir sorun yok ama e, yani reform yapmamız lazım. Ve bizim mutlaka mutlaka Türkiye'nin rekabet gücünü artırmamız lazım. Türkiye'de verimliliği artırmamız lazım. Türkiye'yi katma değer zincirinde yukarı taşımamız lazım. Ve bunların formülü basittir, nettir ve biz bu programla da ortaya koyduk.
Koalisyonlarla Türkiye bunu başarabilir mi peki? Yani demin doksan dört ve iki bin bire ilişkin hani koalisyonlar problemler yarattı dediniz. Şu andaki tablo biraz koalisyonu da içeriyor. Koalisyonlar bu dediğiniz reformları yapabilecek. Ya şu anda Türkiye o uzlaşma e, kapasitesini yakaladı mı yani? Baktığınız zaman siyasete bunu yapabileceğini görüyor musunuz?
Valla geçmiş deneyimler, yani bin dokuz yüz yetmişli yıllar, bin dokuz yüz doksanlı yıllar e, bunun zor olduğunu gösteriyor. Ümit ederim ki Türkiye son on yılda e, siyasi kültür, yani uzlaşma anlamında, ülke sorunlarını önceliklendirme, çözüm noktasında güçlü irade ortaya koyma noktasında, beraber çalışma, takım ruhuyla birlikte çalışma kültürünün daha da iyileşmesi anlamında ümit ediyorum ki mesafe kat etmiştir. Doğrusu biraz temkinliyim, açık konuşayım. Ama yani ön yargılı da olmamak lazım. Biz çok yapıcı bir şekilde ülke meselelerinin çözülmesi için, ülkenin sıkıntılarla karşı karşıya gelmemesi için bu dönemde bütün diğer partilerle birlikte birlikte çalışmayı ümit ediyoruz. Çünkü bu memleket hepimizin ve ülkemizin büyük bir potansiyeli var. Bu potansiyeli gerçekleştirmek bize düşüyor.
E, kolaycı çözümler yok. Yani dışarıdan hani eleştirmek kolay. Ama bunların hepsi böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş derken hız anlamında söylemiyorum. Yani çalışa çalışa ince işçilik gerektiriyor. Yani pat diye şimdi siz bina yaparken duvarı bir yerden getirip koymuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Briket, briket üste koyuyorsunuz. Türkiye'nin e, çok ciddi bir yapısal reform ihtiyacı var. Biz birçok reform yaptık. Türkiye'nin birçok sorunlarını çözdük. Ama reform süreklilik gerektiriyor. Yeni sorunlar var. Dünya ile rekabet etmek zorundasınız. Dünyanın şartları değişiyor. Sizin sürekli kendinizi yenilemeniz, sürekli reform yapmanız ve gelişmeniz gerekiyor. O açıdan e, ümit ediyorum ki bir koalisyon hükümetinde de olsa bu yirmi beş yapısal dönüşüm programında e, birçok unsur hayata geçirilir ve Türkiye e, karşı karşıya olduğu bazı sorunları da daha köklü bir şekilde çözme imkanına kavuşur. Yani hukuk devleti anlamındaki kaygıların da giderilmesi lazım. Efendim demokrasinin standartlarının daha da iyileştirilmesi lazım. Avrupa'yla tabii ki müzakere sürecinin canlı tutulması, Avrupa'ya rağmen, Avrupa'ya rağmen canlı tutulması lazım. Ve e, tabii ki Türkiye'nin mali disiplini devam ettirmesi lazım. Özellikle e, cari açığı kontrol altına almaya yönelik, enflasyonu daha da düşürmeye yönelik kaynak oluşturması lazım. Ve daha da önemlisi bu bahsettiğimiz reformları finanse edecek kaynağın önceliklendirilmesi lazım. O nedenle her ne kadar bugün Türkiye'nin borcun milli geliri oranı yüzde otuz üçlere kadar indiyse de, ki bu Avrupa'nın neredeyse üçte biri, O E C D'nin ülkeler ortalaması neredeyse dörtte biri düzeyindedir. Biz ne yapıyoruz? İşi sıkı tutuyoruz. Niye? Çünkü diyoruz ki önümüzdeki dönemde reformlar için kaynak lazım. Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelede elini güçlü tutmamız lazım. Ve cari açık temelde bir tasarruf açığıdır. Kamu tasarruflarını yüksek tutmamız lazım. Şimdi benim en büyük kaygım önümüzdeki döneme ilişkin yani zor yapısal reformların e, ötelenmesi, bunun, bunun için gerekli olan iradenin ortaya konulmaması riski. Buna ilaveten en çok kaygı duyduğum risk önümüzdeki dönem için mali disiplinden geriye gidiştir. Yani hazır elimizde bir sıkıntı var, o da bir cari açık. Bunu giderecek yapısal reformları yapmayıp onun üzerine bir de ikiz açık e, oluşturacak popülist yaklaşımların devreye girmesi. Benim en büyük kaygım bu. Ümit ediyorum ki böyle bir risk gerçekleşmez.
Çok teşekkür ederim.